Toprak da. Belki diyorum çeke sabah.
Sayın Kaymakamımıza ve davetlilere, plaketi alan herkese teşekkür ediyoruz.
Onlar zaten
Böyle dedi seninle ömrümü, yoluna kar mı yağdı gelmedi. Ömür geçti tükeniyor vaktimi, yollarına kar mı yağdı gelmedi leyli leyli, gelmedi nazlı nazlı gelmedi. Yollarına kar mı yağdı gelmedi leyli leyli, gelmedi nazlı nazlı gelmedi.
Uzadıkça uzamasın ayrılığa dayanamam, gelmedi nazlı nazlı, gelmedi leyli leyli. Yollarıma kar mı yağdı, leyli leyli, gelmedi nazlı nazlı, gelmedi. Döküldü yaprağım gözlere düştü, gönüle ırmağım gözlere. Yanıyor gözlere düştü, yollarıma kar yağdı, gelmedi leyli leyli, gelmedi nazlı nazlı, gelmedi oy. Yollarına kar mı yağdı, gelmedi leyli leyli, gelmedi nazlı nazlı, gelmedi yar oy.
Güreş'e teşekkür ediyoruz. Tören bitimi, protokol heyeti ve halkın katılımıyla Gevaş ilçemizin kurtuluşunda şehit düşen Ahlatlı Osman Çavuş'un anıt mezarı ziyaret edilecektir. Tören programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı
Şanlıurfa'dan katılıyoruz. Gevaş Kaymakamlığı'na, ondan sonra belediye başkanlığına hepsine teşekkür ediyoruz. Dama sahip çıktıkları için. Şanlıurfa Damacılar Dernek Başkanımız Sayın Vedat Güzel bizimle beraber oldu. Sözü ona veriyorum.
Urfa Peygamberler şehrinden e, Gevaş'a kucak dolusu selamlar ve sevgiler sunuyoruz, getirdik. E, emeği geçen organizasyon ekiplerine ve özellikle kaymakamımıza ve ilgili arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bunun sürekli ve devamlı olmasını istiyoruz. Biz her zaman Şanlıurfa Damacılar ekibi olarak Gevaş'a gelmeye hazırız. Yeter ki bu şampiyona daha büyüsün, daha e, Hediyeler çok önemli değil. E, Gevaş'ın e, reklamı, doğa güzelliğini Türkiye'nin her tarafına sunalım. Ayrıca buradaki Gevaş'taki güzel doğa ortamını, Türkiye'nin nakış nakış mozaiklerini hep burada görmeyi canı gönülden arzu ediyoruz. İnşallah bir dahaki sene burada buluşmak dileğiyle diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Arkadaş bu sene düzenledik. Bundan dolayı dışarıdan gelen tüm dama severler, dama arkadaşlar, dama oyuncu, yarışmacı arkadaşlara hepsine teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı Gevaş Belediye Başkanımız Nazmi Sezer, Gevaş Kaymakamımız Yusuf Günü Bey'e ve tüm katkıları emeği geçen e, aynı zamanda Gevaş Sesi Gazetesi'ne e, şükranlarımı sunuyorum. Bir dahaki turnuvaların daha geniş kapsamlı e, yapmak umuduyla e, hepinize saygı e, selamlar söylüyorum.
Ben tamamım. Evet tamamım.
Tamam. Bu tarafta ya tam kilise karşıya düşün mecbur.
Kiliseye bakıp namaz kılıyor.
Ya dedik oraya, orası kıbla değil, kilise orası da nasıl namaz kılıyor? Öyle bir şeylik çok oluyor.
Kahveye de gel. O hangi kahveye gitse?
İzmir'de İzmir'de yapacağımız turnuvalara gelir misin?
sayı sayı. Yani zamanımız e, uygunsa gelirim. Gerçi zamanda çok şey var ama bir aksilik olursa gelirim. Yani yine de tarihi önceden belli olsun. E, gelirim abi.
Yani.
Bak nasibimiz artar, arada beni çekin. Müdürüm nasıl
Ama doksan üç doksan dokuz yıllardan bahsediyorum.
Aynen o yıllarda. O zaman ben Çenebi, Sefeydi.
Ben de biraz bu olayları he, her Ahıskalının evinde. Ahıska Derneği'ni Bişkek'te gördüm, Almata'da gördüm. Bir de Saint Petersburg'da gördüm.
Sankt Petersburg bu para kazanmaya gitmişti.
Ha, hepsinde Türk bayrağı, Atatürk, Mehmet Akif Ersoy'un şiiri, İstiklal Marşı, hepsi böyle.
ama Almat'a olsun, Almat'a olsun, Hocam bizim kökenimiz Konya'da.
Konya işte. Gürcistan içinde ya.
Ben vazgeçtim, ben gelmiyorum. Beni burada indir.
Gelmesek kibar yaranın elinden elinden, paşalar elinden elinden, nereye gidem ben nasıl edeyim? Gözlerine cadı var, Baktıkça hayran, dilim bağlar kurban. Kör ola yarın başına, kör ola yarın başına, vefasıza bel bağlar. Ağalar elinden, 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 paşalar elinden, elinden, yaralıyam ben nasıl edim oy oy. Ayağında kondura, ayağında kondura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura. Ölürüm ben, ölürüm. Genç ömrümü çürüttüm, genç ömrümü çürüttüm, sineme vura vura, göğsüme vura vura, ölürüm ben, ölürüm vay, ölürüm ben, ölürüm, ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitsen gelirim, ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum. Çıktım kerpiç divara, çıktım kerpiç divara, el ettim eski yara, el ettim eski yara, ölürüm ben, ölürüm vay. Eski yar şöyle dursun, eski yar şöyle dursun, can hayran yengi yara, can kurban yengi yara, ölürüm ben, ölürüm vay, ölürüm ben, ölürüm, ölürüm ben, ölürüm. Nereye gitsen gelirim, ben bir aşık çocuğum, Arar seni bulurum vay. Dinle şimdi abi sen de.
Ben senin kadar...
Yok söyle, önemli olan söyleme.
Yok baba. Şarkı da aynı tarz.
Söyleme, söyle, aynı önemli değil, dinle.
Yusuf.
Özgündür, özgün.
Neredesin ya sen bize lazım.
Yani acaba dini, dini mi devletle ilgili? Bence devletle ilgili.
Ey millet!
Hemen yanımıza gelin.
Aman halıma yanar ağlar gezerim. Elimden gülümden beşikte belimden. Gurbet ellerinde bir ben söyler ağlarım.
Galiba ağlamayacaksın, kalkacağız.
Abi.
Sağ olun. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Abi memnun oldum. Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere inşallah.
Bir yerde görüşürüz.
Mehmet Hocam. Hocam görüşmek üzere inşallah.
Hadi memnun. Hadi.
Memnun oldum sizden.
İzmir Kemalpaşa'ya bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Kemalpaşa mı?
Kardeşimle
Evet.
Ee, başkanım görüşmek üzere.
Sağ olun. Urfa'da grup İnşallah. İnşallah.
Gelebilirsin. Gel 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 sen gel. Sen gel. Sen gel. Tamam.
Urfa'ya getir. Urfa'ya geleceğiz, Urfa'da
Yerimiz yok. Olsa da biz sizi götürürüz. Gelsin hele. Abi her zaman
Görüşmek üzere. Her şey için teşekkürler.
Sağ ol abi, biz de biz de teşekkür ederiz.
Alo.
İnşallah, inşallah. Bak bir sürü şampiyon çıktı, senden ünlüsü çıkmadı, herkes seni konuşuyor hocam. Tamam. Evet, evet. Telefon Mahmut tamam. Tamam yani ben tamam. Gel. Abi tamam görüşmediğimiz Bilal.
Efendim?
Seninle hallediyoruz.
Evet, irtibatlaşırız.
Tamam mı? Ha.
Tamamdır.
Hele o kamerayı göster, bu tarafa geçecek o kamerayı.
Şimdi
Çaktırmadan şimdi ben seni met edeceğim.
Veda faslını. E beni görmemişsin, nasıl methedeceksin?
Şimdi şöyle şöyle.
He.
Bütün dünya duyacak.
Tamam dedim. Şu şekil. Geçebilirsiniz. Yani geçin artık. <laughs> Bu taraftan geçiyorsunuz, bu taraftan. Yola fazla girmiyoruz. Malum kamera orayı görmüyor. Kameraya bakarak gidebiliriz. Sen gitsene. Kameraya lütfen haberle.
Ha bak kardeşlerim.
Eyvallah. Hadi arazi be. Ve böylece kameraya sırtını dönme abi.
Sen de alıyorsun ha?
Geçerken kameraya bakın. Bu taraftan alalım sizi lütfen.
Şimdi aynı şey, aynı şey denizde olur.
Kameraya bakarak geçebilirsiniz.
Denizde dalarsın.
İşte bu. Az daha tostluydu bu.
Aslında şöyle yapar, dam oynuyor.